Beyler, bayi ikinci el fiyatlarıyla birlikteyiz. <coughs> Bir sürü ikinci el var. Bir sürü. Vay yavrum vay, otopazarı gibi aynı. Hepsini çekeceğim size. Merdiven çıktım da yoruldum 3 kat. Kanala abone olmayı unutmayın. Bayi ikinci el fiyatları. Belki var ya 100 tane araba vardır. Arkadaşlar şurada. Başlıyoruz. Hepsi de yeni modelli, yeni modelli, yeni modelli diyordunuz. Alın size yeni modelli. 2023 model Skoda Octavia. Kaput bagaj kapağı 1.490.000 lira arkadaşlar bu araba. Şu Skoda Octavia. Tamam mıdır? İçlerinde görebiliyoruz. Şöyle hızlı hızlı gideyim ki çok abartmayalım videoyu. Yani buradan ben bir saatte çıkamam normalde. Çok fazla araba var. Otopazarı gibi aynı. Mesela Toyota Corolla var şurada. İnşallah 1.632'liktir bu. 2019 model demiş. 1.632'lik. Evet. Toyota Corolla. Boya yok. Sol ön çamurluk, bagaj kapağı lokal boyalı demiş. 1.290.000 liraymış arkadaşlar. 88.000 kilometredeymiş. Bu Toyota Corolla. Şu gördüğünüz araba. Tamam mıdır? Bayağı araba toplamışlar ha ikinci ele. Ben bu kadar beklemiyordum. Vay yavrum vay. Mesela şurada bir tane daha var, Octavia diyor. Ne diyor abi buna? Skoda Octavia 2018 model diyor. 135.000 kilometrede. Kaput ve sol arka kapı boyalı. Sol arka çamurluk kısmı 1.250.000 lira diyor. Buna da. Vay yavrum. Hepsini çekeceğim. Bak Focus'u üçlemiş. Şurada Nissan Juke var arkadaşlar. Yeni kasa bu. Nissan Juke. 2023 model Nissan Juke otomatik vites demiş. 1.530.000 lirada fiyatı varmış bu Juke'un. Bayağı araba var ama bayağı. Çok fazla araba var. Kısa kısa içlerinde göstereyim ben size de.
Böyle Juke'un içi. Arabalar sıkışmış artık birbirine. Mesela bakın Focus 3 diyor. Ford Focus 3. Buçuk hatta. Çekemiyorum ki arabaları darlıktan. 2017 model Ford Focus 3.5 arkadaşlar bu. Tamam mıdır? Ne diyor? Dizel diyor Ford Focus. 1 milyon 190 bin lira sağ ön çamurluk demiş. Boyalı sadece 142.100 kilometrede. Mesela şurada Passat var. Volkswagen Passat. Buna ne diyor abi? Bakalım. Volkswagen Passat. 2017 model Volkswagen Passat dizel Highline 56.100 kilometrede 1 milyon 970 bin lira. Bu da. Şunu çektim mi abi ben? Skoda Octavia otomatik diyor. Premium 123.100 kilometrede 1 milyon 530 bin lira bu da. Şu Octavia'da. Kaput. Sol ön kapı, sağ ön kapı çamurluk boyalı demiş. Bu da TDI. Blue Motion Passat. Buna da 1 milyon 970 bin lira demiş. Hatasız boyasızmış arkadaşlar bu araba. Şimdi şurada Egea var. Mesela Egea ne diyor abi? Geçemiyorum ki oraya. Fiat Egea diyor. Hatasız boyasız Fiat Egea. Bakın. 2022 model dizel 157.100 kilometrede 930 bin lira diyor. Vay yavrum. Bak şurada Honda City var. City'ye bakalım. Mesela Honda City. Bayağı şey yapılan, sorulan arabalardan birisi. Honda City. Ne diyor abi? Eksi 17.500 kilometrede 2024 model otomatik vites 1 milyon 320 bin liraymış. Kısmi boyalı parçaları kaput, bagaj kapağıymış sadece. Şunun beyler. Bak Toyota Corolla E170 var burada bir tane de. Ne diyor abi? 2014 model E170 aktif 177.500 kilometredeymiş. Sol ön çamurluk değişen, sol arka kapı boyalı, sol arka çamurluk lokal boyalı 980 bin lira.
Toyota Corolla. Şu. Tamam mıdır? Şurada Astra J görüyorum. Sedan. Sedan kasa Astra J. 2016 model dizel otomatik, bak 1.636'lık bu. 75.000 kilometredeymiş. Bir değişen sağ ön çamurluk. Sol ön çamurluk. Sağ ön ve arka kapı, sağ arka çamurluk. Boyalıymış. 1 milyon 50 bin liraymış. Beyler bu da. Bayon'a bakalım. Hyundai Bayon. Ne diyor abi Hyundai Bayon'a? Çok duramıyorum çünkü çok araba var. Yoksa ben burada 1,5 saat dururum. Hyundai Bayon. Elit bu. Style. Style paketi 17.000 kilometrede 2024 model. Hatasız boyasız 1 milyon 460 bin lira. 1.0 şey bu, TGD turbolu yüzlük. DCT şanzımanlı arkadaşlar bu. Yüzlük. Bakın. Oo. Başka da burada kalmadı. Şuraya geçelim. Porsche bile var la. Porsche var anasını satayım. Ne diyor? Bakın. Porsche. <laughs> Ne diyor abi Porsche? 2023 Porsche Panamera diyor. Tamam mı? Platinum Edition 18.300 kilometredeymiş. Hibrit. 470 beygirmiş bu araba. 16 milyon lirada fiyatı varmış bu Porsche Panamera'nın. Bakalım mı içine? Panamera'nın. Bayiye Porsche gelmiş, kitlemişler tabii ki de, bize yedirirler mi? Baktırmıyorlar Porsche'un içine. Bu ne abi? Şu Skoda'ya bakalım. Devasa duruyor ama ha. Bu da Skoda Kodiaq diyor. 2024 model. 7800 kilometrede hatasız 3 milyon 450 bin lira bu arabada. Şu. Tamam mıdır? Passat'a ne diyor abi? Passat'a bakayım. Volkswagen Passat. 2015 model 1.4 TSI 27.100 kilometrede 1 milyon 395 bin lira. Şu Fabia'ya bakalım. Skoda Fabia. Fiyat yazmıyor Fabia'da. Polo. Volkswagen Polo.
2015 model Polo TSI 1.2 TSI 90'lık manuel vites 935 bin lira. Şurada bir tane Nissan Juke var. Bu araç satılmıştır diyor. Bak satılmış bu araba. Şu Nissan Juke satılmış arkadaşlar. Buna da ne diyor abi? 1 milyon 560 bin lira. İnsanlar deli gibi takas ediyorlar arabalarını. 2020 modelmiş. 1.0 115'lik otomatik vites. Tavana bakın kırmızı. Aynalar falan. Bu arabada satılmış. Şuradan devam edeyim şöyle. Skoda var mesela şöyle bir tane. Göstere göstere gideyim size. Uzun uzun. 2024 model Skoda Kamiq diyor. Otomatik vites. Yüzlük 1 milyon 800 bin lira diyor Kamiq'e. Çok araba var burada. Mesela şurada Honda Civic. Buna da fiyat yazmamış. Bunlara fiyat yazmamış. Şurada bir tane Nissan Qashqai var. Mesela şu Qashqai. Ne diyor? Hatasız boyasız Nissan Qashqai 2020 model otomatik demiş. 187.500 kilometredeymiş. İyi binmiş adam. 1 milyon 520 bin liraymış. Tekna. Paketli paket. Beyler bu da. Tamam mıdır? Tekna. İyi binmiş ama buna. Harbiden iyi binmiş. Hiç inmemiş adam arabadan. Şurada yeni kasa Qashqai var mesela. Ona bakalım. Bunda fiyat yazmıyor. Şurada Fiat Egea var. Fiat Egea da yazıyor abi. Fiat Egea'ya bakacağım. Ne diyor? 2022 Fiat Egea dizel Urban 115.300 kilometrede 985.000 980.000 lira. Boya değişen yok. Şurada Skoda'ya bakalım şuna. Beyler. Hatasız boyasız Kamiq. Otomatik vites diyor. Premium diyor. 8600 kilometrede 115'lik 1 milyon 835 bin lira bu Kamiq'te. Skoda Kamiq. Şöyle görün beyler. Kamiq'in içine bir bakalım mı? Gördünüz mü? Kamiq de bu şekilde işte. Ben burada araba yoktur diye çıkmayacaktım. Araba çakılı. Şurada bir tane Civic görüyorum. Vay yavrum vay. Gitti Türkiye'den, yazık oldu bu arabalara lan.
Ne diyor abi? Honda Civic Eco 2024 model 6030 kilometrede 2 milyon 480 bin lira, boya değişen yok. Eksi 2 Plus Enflü. Mesela şurada Ford bakalım. Şu Ford'a bakalım. Ne diyor abi? Ford Kuga otomatik vites demiş. 13.600 187 beygirlik 1.5 EcoBoost bu. Hatasız boyasız 2 milyon 150 bin lira. Bu da 2 milyon 150 bin lira şu Kuga. Şu adam şuna bakıyor. Biz şuna atlayalım. Bak ne diyor? Skoda. Bak şu Skoda'ya ne diyor abi? Bu da Kamiq. 2022 model demiş. 51.950 kilometredeymiş. 1 milyon 620 bin liraymış. Şurada Passat var. Beyler. Volkswagen Passat. Ne diyorsun abi sen buna? Comfort Line diyor. Otomatik, dizel otomatik 120'lik 1.6 TDI 1 milyon 480 lira, boya değişen yok. Passat'ta. Passat'ın içinde göstereyim de şöyle. Göğsüne bakın, önemli göğüs bunlarda. Mesela şurada sarı bir tane Nissan Juke var. Civciv gibi duruyor aynı Nissan Juke. Ne diyor abi? Nissan Juke otomatik diyor. M Sport 33.400 kilometrede demiş. Benzinli LPG demiş. Şey, LPG yok, benzinli. Boya değişen yok. 1 milyon 620 bin liraymış. Bu Nissan Juke da. Şöyle gördüğünüz gibi. Beyler. Tamam mıdır? Bayağı araba var ya. Çok araba var. Mesela şurada FC5 var. Honda Civic FC5. Hepsini çekeceğim. Tek tek. Honda Civic FC5. RS. 2018 Honda Civic RS otomatik 103.000 kilometrede 182'lik arkadaşlar bu. 1.5 motorlu otomatik 1 milyon 490 bin, bir tek bagaj kapağı değişenmiş bunun RS'in. RS'in içine bakalım. Honda Civic RS. Vay yavrum vay. Skoda'ya ne diyor abi? Çok Skoda var ya. Tabi burası Skoda'nın ikinci eli. Burada alt tarafı Skoda 0. Burası Skoda'nın ikinci eli arkadaşlar. Ne diyor abi bakalım. 2018 Karoq diyor. Otomatik vites diyor. Style diyor. 1 milyon 490 bin lira, hata boya değişen yokmuş. O Karoq'ta da. Gördünüz mü? Güzel.
Şöyle size içini dışını sağını solunu her yerini göstermiş olayım bu arabanın da. Skoda Karoq. Bak kapı tutacaklarına falan bak. Göstergesi. Millet artık var ya sıfır alıyor ya. Elindeki araba garantiden düşer düşmez 5 yaşa gelir gelmez arabayı satıyor, gidiyor sıfır alıyor. En iyisini yapıyorlar. Vallahi bak. Bu Qashqai mi? Qashqai bu. Nissan Qashqai'nin içindeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size Qashqai'nin içini. Buna da fiyat olarak ne diyor? Hiçbir şey demiyor. Yazmamış. Fiyat. Qashqai. Çok Nissan Qashqai var. Buna da fiyat yazmamış. Bunlar da fiyat yazmıyor mu? Ha şunu da yazıyor. Bir tane eski Qashqai var. Ona bakalım. Şu eski Qashqai, yani makyajsız ilk kasalardan Nissan Qashqai diyor. 2011 modeli Nissan Qashqai dizellemiş Tekna 900 bin liraymış. Sol arka çamurluğu boyalıymış bir tek. Şurada FB7 var. Civic FB7. Honda Civic FB7. Bakalım. Dream bak, en boş paket bu. 1.6 125'lik manuel vites 1 milyon 30 bin lira. Hatasız boyasızmış ama. En boş paket Dream. Biliyorsunuz Dream en boş oluyor bunların. Şurada Egea var. Egea'ya bakayım. Fiat Egea. 2019 modeli Easy demiş. 1.4 Easy. 52.650 kilometrede diyor. 95'lik 785 bin lira. Tramer kaydı yok. Makyajlı kasa olsaydı 2020'nin ikinci yarısı, 2021 daha doğrusu, o daha iyi olacaktı. Bunda da şurada bir Civic görüyorum, ona bakacağım. Honda Civic. 2024 model Honda Civic Otomatik Executive Plus 1.5 182'lik 97.000 92.700 kilometrede. Hata boya yokmuş, 2 milyon 50 bin lira diyor. Buna şuna 2 milyon 50 bin lira diyor. <coughs> Şöyle içini falan bir göstereyim iyice. Yetkili bayide ikinci el fiyatları.
Diğeri koltuk. Diğeri döşeme şu bu. Her şeyiyle. Tamam mıdır? Şurada bir tane 3008 var beyler. 2008 pardon, 3008 diyorum. Peugeot 2008. Şu da ne diyorsun abi buna sen? <coughs> 2017 modelmiş Peugeot 2008 dizel otomatik 138.963 kilometrede 1.6 motor yüzlük, hata boya yok, 1.160.000 lirada fiyatı var bunun. Şurada Dacia Sandero Stepway. Ne diyor abi Dacia Sandero Stepway'e bakın. Ne diyor abi buna? Bakayım. 2015 model Dacia Sandero Stepway dizel 1.5 90'lık. Hata bir tane boyası varmış. Kaput boyalıymış. 850 bin liraymış bu arabada. Dacia Sandero Stepway. Bende de bunun 2011'i var işte beyler, millet deli gibi sıfır alıyor. Stepway'in içine bak. Gördünüz mü? Tamamdır. Devam edelim. Şu solda birkaç tane kaldı. Onları da çekeyim, ondan sonra gidelim. Bak şu Honda. Ne diyor abi Honda'ya? Jazz. Otomatik vites diyor. 2019 model diyor. Elegance. Bir boya, bir lokal boya 1.260.000 lira. 136 binde 2019 model. Honda Jazz. Şu gördüğünüz. Şu. Peugeot 208 var arkadaşlar burada bir tane de. Ona bakalım. Buna ne diyorsun abi sen? 2011 model Peugeot 208 otomatik diyor. Allure Elegance 45.800 kilometrede. 1.2 motorlu Püretek 130'luk otomatik vites EAT 8 var bunda. Hata boya değişen yok. 1.230.000 lirada fiyatı var. Beyler bunun Superb var şurada bir tane. Superb'e ne diyor acaba? Superb'i çekeyim size. Bak. Skoda Superb dizel otomatik. Şu. Evet. 2013 model Skoda Superb otomatik. 1.6 105'lik cay motor. 184.500 kilometrede hata boya yok. 1.220.000 lira. Ah, hapşurduk. Evet. Bak şuna bakalım. Buna ne diyor abi? Bu da Superb. Şöyle göstereyim beyler size. Şunu da.
Buna da diyor ki abi 2023 model diyor Skoda Superb otomatik 134.500 kilometrede elit 1.5 motor, motor gücü 150 beygir demiş. 2 milyon 60 bin lirada fiyatı varmış bunun. Araba çakılı ya. Yemin ederim araba çakılı. Gördünüz mü? Şimdi şuna bakalım son. Ne diyor abi? Skoda Octavia diyor. Otomatik diyor. Premium. 26.850 kilometrede yakıt benzin demiş. Otomatik vites. 5 2 milyon 230 bin lira bu da. 2 milyon 239. 2 milyon 230. Şu da. Tamam mıdır? Bakayım başka çekmediğim var mı?